Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Yine çok sıcak ve yine buradayız Selena Show yapmak için. Neyse, hazır sıcakken şöyle size sıcak sıcak haberlerim var. Bana sorulup duruyor çünkü. Bununla ilgili video çekmek istiyorum. Arkadaşlar Selena tekrardan revamp mı yiyor, yenileniyor mu diye sorup sorup duruyorsunuz. Instagram'dan soranlar oluyor, yorumlara yazan oluyor. Ne Selena'nın işte 3 tane formu olacak falan filan, bir tane videoda öyle bir şey gözükmüş sanırım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Selena'nın skill'leri değişmiyor. Sadece görünüşü. O da klasik formdaki ve sanırım flash kostümündeki falan görünüşü yenilenecekmiş. Yani görünüş olarak bir yenileme oluyor. Yani oynanışı değişmiyor. Şimdi dur şurayı bir oynayalım. Konuşmaya devam ederiz. İzle. Çok güzel, adamı yengecin yanından tuttum lan. Şey değil mi, seni ne keserim ha. Şş. Evet, tehlikede gibi davranıp adamı baitledim. Ama bilmediği bir şey vardı. Aslında o tehlikedeydi. Gördünüz mü? Budur. Benim adım tehlike lan. Hayırdır lan siz? Neyse, güzel başladık. 2 tane kill. Hem de daha dakika birin başı. Onu çalayım lan. Lan! Lan! Oğlum Franco da kalsın. Ne olur Franco da kalsın. Heh, tamam. <laughs> Dolandırıldık lan. Bak bir de base base atıyor ha. Vallahi aç gözlülüğümüzden öldük arkadaşlar, biliyor musunuz? Ne güzel 2 tane kill almışsın. Oyuna güzelim başlamışsın. Git kendi ormanlarına dönsene lan. Aç gözlü eşek diyorsunuz. Kesinlikle haklısınız. Sonuna kadar haklısınız. Ne yapayım? Ben de böyleyim. Bazen aç gözlülük yapabiliyorum. Tuttum onu. Kaç. <laughs> Red'i alırken adama yardım ediyorum. Ama yine de öldü. Tamam takım. Şimdi oynayabiliriz, bekle. Bak şimdi. Franco orada. Hadi oğlum. Tuttum. Alır mıyım lan kill'i? Ah be, yetişemedim. Neyse olsun, sıkıntı yok. En azından adamı tuttuk. Bir şey değil mi? Onu da keseriz ha. Dur. Ormanı falan boş ver. İzle şimdi. Gusion da gelmiş. Selamun aleyküm. Ne haber? Gusion ne alaka oğlum? <laughs> Julian demek istedim. Gusion değil. Arkadaşlar. Bak arkadan dolanıyor. İzle şimdi sniper'ı. Geliyor. Kafasına be. Budur. Budur arkadaşlar. Öl lan. Lan öl. Anam öl. Pıt. Tamam öldü öldü. <laughs> Hayır dur dur. Allah'ım ne olur. Oy. Oğlum çok iyi kaçtın lan. Tamam. Oğlum bu nasıl maç lan böyle? Aksiyon bitmiyor arkadaşlar. Aksiyon değil sadece. Gerilim de var. Ne ararsanız var. Allah'ım yarabbim. 2 dakikada olanlara bak lan. Vallahi mükemmel maç. Gidelim Blue'yu alalım. O sırada konuşmaya devam edelim. Ben Selena'nın oynanışının artık değişmesini istemiyorum. Gelecekse eski stun'ı geri gelsin. 3 saniye olsun. 2,5 saniye yerine eskisi gibi. Ya da ultisinin bekleme süresi geri gelsin arkadaşlar. Yani o nerf kaldırılsın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Lütfen oynanışına dokunulmasın. Ben atsam yer mi? Tabii ki de. O da soru mu? Siz de ayıp ediyorsunuz ha. Böyle bir sniper'a harbiden ayıp ediyorsunuz.
イケメンだけよ。
Geliyorum geliyorum. Go go go. Ölme dostum. Yettim gayri. Gel bakalım. Dal dal dal. Bekle. Çok güzel. Budur. Onu da yakaladım. Aa, bunu kesemeyebiliriz. Arkadaşlar bir şey unutmuş gibisiniz. Sanki videoya beğeni atmayı unutmuş gibisiniz. Yani ben öyle duydum. Unuttuysanız şöyle beğeni atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi o adam buralara gelir mi? Aşağıya mı gidiyorsun? Oğlum niye gelmiyorsun lan? O zaman Turtle oynayabiliriz ama dur. Adamı uyardım. Bak bir şey diyeyim mi? O Franco buraya gelecek. Gör gör gör. Takım. Takım gör beni. Aha. Selamünaleyküm. Tıs. Ne haber lan? He? <laughs> Hani böyle tanklar şey zannediyor böyle ormandan yürürken kimse onlara vurmaz. Niye vurmayalım oğlum? Adamı yok ederiz. Tanklar bile kendini güvende hissetmeyecek arkadaşlar. Öyle oynayacaksınız. Turtle'ın 20 canı kaldı lan. Şimdi ne yapabiliriz? İzle. Çok güzel oğlum. Giriş yapıyorum. Öldün. Gördünüz mü? Oradaki ince docu gördünüz mü? Adam nasıl panikledi. Ya ya. O iyi. Onu da yakaladım. Tertemiz ya. Vallahi tertemiz. Budur arkadaşlar. Oyunu ezişimize bakar mısınız? Budur. Bu karakterin yenilenmeye ihtiyacı yok ki. Zaten mükemmelsin sen var ya. Sen her halinde mükemmelsin. Çok seviyorum arkadaşlar. Çok. O yüzden dokunmayın. Selena'ma dokunmayın. Ne olur. Hayır bir de bazıları seviniyor. Oğlum sevinmeyin arkadaşlar, yapmayın, kurban olayım. Değiştirirlerse büyük ihtimal bütün oyun tarzı değişir yani. Gerek yok. Hayırdır? Sen hayırdır lan eşek. Gelmiş bana pusuyor. Hayır insan bir korkar. Der ki lan bu Selena neler yaptı lan böyle. Ben bu adamı pusup kesebilir miyim lan der. Adama bak yürek yemiş. Bunu kesebilir miyiz? Kesemeyiz. Zaten tutsam da muhtemelen kesemezdik onu. Bir redimizi alalım. Redimiz küsmesin. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Ben ama şundan kesin yani. Bunu kesin söylüyorum. Gerçekten Selena'nın o eski stun'a ihtiyacı var arkadaşlar. Canım çıkıyor var ya bazen görseniz. Geldim dostum. Gel bakayım buraya. Oğlum adamlara oyun oynatmıyoruz lan. Nefes bile aldırmıyoruz. İzle o zaman. İzle. Bu sniper sizin için. Aha da arkadaşlar böyle gördünüz mü? Tamamen size ait bir sniper. Benim değerli izleyicilerim için. Gelen giden yok gibi. Büyük ihtimal Turtle alıyor olabilirler. Aa, oğlum ne yapıyor lan bu? <laughs> Yine bana pusmuş. <laughs> Bak Guşen. Kaşınıyorsun ha. Guşen. Bu oynayan görmedim bu sezon. Abart kanka. Harbiden abart. Vallahi çok iyi oynayan adamlar var. Bence boşuna abartma. Git bir portakal izle lan. Portakal da geçen bana diss attı arkadaşlar. Merak etmeyin. Onun cevabı gelecek. Hiç merak etmeyin.
Onu çalabilir miyim? Yes be! Yes be! Kudurun lan, harika oyun. <laughs> Hiç şansınız yok hiç. Penta! Penta! Of! Bekle. Penta atabiliriz. Dur manyak. Onu da yakaladım. Vallahi gireceğim. Lan! Hayır. <laughs> Oğlum ya. Niye kaçıyorsun? <laughs> Neyse en azından ölmedik. Nasıl becerdik onu ben de anlamadım ama ölmedik arkadaşlar. Vallahi manyak kaçtı lan. Oğlum ne güzel oynamıştık lan. Yer mi onu? Tabii ki de. <laughs> Hiçbirinize nefes aldırmam lan. Hepinizi ezerim lan. Oğlum bu nasıl Selena'ymış ya arkadaşlar böyle. Şuna bak ya. Bütün herkese eziyor. Oyunu domine ediyor. Onu kesemeyiz. Baitlemeye çalışıyorum. Baksana adamlara nefes aldırmıyorum, görüyorsunuz. Sürekli darlıyorum. Sürekli. Oyunun başından sonuna kadar. Bu karakter böyle oynanıyor. Yeni başladığınızda bunu beceremeyebilirsiniz. Ama sakın arkadaşlar moralinizi bozmayın. Selena gerçekten oyundaki birazcık vakit isteyen hero'lardan bir tanesi. Çok iyi tuttum onu. Fene, Selena. Yani bu ikisi cidden birazcık emek istiyor. Oraya gireriz bu arada. İzle. Hazır mısın? Çok güzel oğlum, bekle. Daha işiniz bitmedi, durun. Ya da bittim ya arkadaşlar, boş verin bitsin. Ya dur lan, bitmesin. Yok ya bitmiş tamam. <laughs> Daha bir şeyler yaparım sandım da yapamadık. Sakın buraya bakma. Tamam, yerimiz çok iyi. Şşş, arkadaşlar dur, anlayacağım. Evet sayın seyirciler, tam bir yılan arkadan yaklaşıyor. Derken eyvah. Abi özür dilerim. Abi ne olur. Abi ne olur. Tamam güvendeyiz, sıkıntı yok. Bırak lan, kimi çekiyorsun? Adam tam çekecekken nasıl tuttum ama. Olay bulur. Ne diyorduk en son ha? Arkadaşlar Selena'ya başlayıp bak videolarımdan belki oynayasınız gelebilir. Gaza gelebilirsiniz. İlk kez izliyor olabilirsiniz. Ama gidip de Selena'yla bir maç atıp böyle iyi oynamayı beklemeyin. Yanlış anlamayın beni. Çünkü hero gerçekten diğer oynadığınız hero'lara göre farklı bir hero. O yüzden de sakın üzülmeyin. Devam edin oynamaya. Ayrıca videolarımı da izlerseniz kısa süre içinde çözebilirsiniz. Çünkü ben tecrübelerimi size aktarıyorum. Bak mesela bu bir tecrübe. Bak bu bir tıslama tecrübesi. Yılan olacaksınız, gördünüz mü? Uf, girerim. Vallahi girerim. Nice. Bir şey diyeyim mi? Penta.
Lan oğlum bak Rabi senin yüzünden ikidir penta atamıyorum. Lan eşek. Ne olacak lan penta atsam? He, elinize mi yapışır lan? Görüyorsunuz ama arkadaşlar ya işte. İnsanlık ölmüş ya harbi diyorum. Ne olacak lan sanki? Şu garibanı sevindirseniz. <laughs> Neyse olsun. Çok pentamız manyağımız var. Sıkıntı yok. Ama yani bu maç iki kere manyak atardım. Hadi pentayı neyse de. Manyak atabilirdim. İkisinde de Rabi yüzünden atamadım. O zaman bir intikam alalım mı? Ama Rabi'den de nasıl intikam alacağım ki oğlum? Ölmez ki. Ben açsam. O da değil. Bu arada bir şey not düşmek istiyorum. Bak dikkat oraya. Sonra bana suç atmayın. Yani şu anda böyle bir Selena'nın skill değişikliğiyle ilgili bir şey yok. Ben bunu netleştirmek için söyledim. Hani öyle bir şey yok. Sadece görünüş değişecek ama yok olur da birden oyun karar değiştirir. Bir süre sonra öyle bir şey olur. Sonra bana şey demeyin. İşte ne, sen böyle demiştin, Selena değişmeyecekti bilmem ne <laughs> demeyin arkadaşlar. Ondan söyleyeyim de. Bunu bir netleştirelim. Oğlum bak şımarmayın ha. Julian.
においでよ。私が立たせてあげる。
Ah lan dojladı. O zaman şuradan atıyorum. Ona da girerim istesem de satmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım bak izle. Hadi oğlum. Kafasına kardeşim gel lan intikam lan. Oğlum adamı niye kesiyorsunuz dur. Dur. Tamam ölmeden her şeyimi attım kes. <laughs> Bütün ölmeden zararımı verdim sıkıntı yok. Şuna bak lan 18 kill aldık. 11 dakika 27 skor katkısı. Nasıl? Dakikada neredeyse 3 skor. Mükemmel. GG. Yine kusursuz böyle 10.000 maçın global bir Selena'nın hakkını verdiğimiz bir maç oldu. Ayrıca anlatacağım konuları da güzelce anlattım. Yorumlarınızın hepsini okuyacağım. Yazabilirsiniz sormak istediğiniz soruları ya da düşüncelerinizi. Dediğim gibi benim Selena'da değişmesini beklediğim tek şey nerflerin, o küçük nerflerin geri alınması. Çünkü oynanışımızı birazcık zorlaştırıyor. Onun dışında hiçbir şeyin değişmesine gerek yok. Umarım keyif almışsınızdır. Diğer videomuza geçelim. Seviliyorsunuz. İyi seyirler. Oğlum hasarıma bak lan. Takımdan ne kadar fazla vurmuşum. Hadi bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir. Enerjiler basılsın, yargılar dağıtılsın. Bakalım bu maç neler yapıyoruz. He he. Hadi bakalım. Let's go. Bas takım bas. Alo neyi bekliyoruz lan? Bas lan. Ah geliyor dur. Hem de Roger var ha. Ne basılır belli değil. Selamun aleyküm. Gel bakayım. Nereye geliyorsun? He. Nereye geliyorsun? İlk kan döküldü. Budur. Korkulu rüyamdır biliyorsunuz Roger. Ama ormancıyken asla. Ormancıyken korkulu rüyam yoktur arkadaşlar. Parantez içinde One Man Lucas Ban. Ormanken hiçbir şeyden korkmam arkadaşlar. One Man Lucas hariç. <coughs> Onlar hariç. Bekle. Buraya tekrardan gelecek dur.
Gelmeyeceğim lan. Oğlum gel lan. Oğlum hadi lan. Blue'una bakmaya gelip. İşte bu, işte bu.
好きなのはイケメンだけ。
Oğlum seni tutsam daha güzel olurdu. Şimdi yine de keserim. Sakın ha. Şşş. Lan oğlum kesecek ha utanmasa. Arkadaşlar ne yapacağız? Dur bakayım. Lan kuleden hasar yedim. Zort. <laughs> Güzel zort. Kuleden hasar yiyip panik yapmasan büyük ihtimal şu ADC'de keserim. Oğlum cana bak lan. Vay ballı vay. Vay ballı vay arkadaşlar. Neyse. Yine aksiyonlu, çılgın bir başlangıç. Dakika 1.50 mi ne arkadaşlar? Rakip base'in içindeyim. Ne oluyor lan kardeş? Böyle şey benim video izlerken yapanları anlayabiliyorum. Bazen yorumlara yazıyorlar böyle. Bir ileri sardım neler olmuş böyle yazıyor. <laughs> Düşünsene böyle en son orman bastım tamam mı? Roger'ı bekliyorum. Bir ileri sarıyor adam. Bir bakıyor karşı base'deyim. <laughs> Ne oluyor lan? Büyük ihtimalle böyle oluyordur. Böyle olan birisi varsa yorumlara yazsın. Bir gülek ya arkadaşlar. Şu sıcakta gülek var ya. Başka ne yapacağız lan?
ファンクラブに入るチャンスをあげる。
Bekle. Ben rakibi güldüreceğim, izle. Niye yemiyorsun? Tigreal'e bak, beni zonlamaya çalışıyorlar. Bir de adamlara fizik ulti bir şey at. Oraya oynamamız lazım bu arada, dur.
悪魔だけじゃなく、
Attı lan. Güzel tuttu ha.
可愛い子もい
Gel bakayım. Ben de güzel tuttum. Hepsi öldü takım. Hepsi. Vur. Kafalarına vur. Bunu da kes. Gel bakayım. O adam fiskesi varmış. Neyse olsun. En azından iki kişi kestik. Bence gayet başarılı. Şey değil mi? Onu da keseriz. Dur. Lancelot. Lancelot. Lan öl. Oğlum ölün bak. Bak öleceğim şimdi. Arkadaşlar bu neyin balı? Sormak istiyorum bak. Az önce ADC'leri öyle kaçtı. Şimdi midleri öyle kaçıyor. He good game. He kanka. Çok iyi oynadı kanka. Abu ne biçim oynadı ya? Good game atıyor bir de utanmaz. Neyse sakin. Şşş. Şşş. Sakin tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
には悪魔だけじゃなく、
Ne yapıyor lan bu? Kanka ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Güzel. Bekle. Şurada olabilir misin? Cemil? Olabilir mi Cemil? Şunu alalım o zaman. Ben o Xavier'i keseceğim, merak etmeyin. O iş bende. Roger'ı da kessek olur. İkisi de olur. Bir dakika dur. İkisi de aynı yerde. Hadi oğlum. Gel bakayım. Şanslı kişimiz Roger'mış. Öl lan. Oğlum öl lan. Tamam. Ah o da öldü. Güzelsiniz takım. İyisiniz. İkisini birden kesmiş olduk. Onu da yakaladım. Ama bunu kesebilir miyim? Birazcık zor. Bir daha tuttum.
アビスにおいでよ。
Bir ısırırsam. Oğlum ısırım iptal oldu lan. Ama iki de oldu ha. Adam beni ittiremedi. Adamın cana bak ya arkadaşlar. Bırak bir takım niye böyle? Valla dayak istiyorlar ha. Şş, tamam Roger tamam. Sakin tamam geçti. Oğlum bak Tigreal kaşınma.
Sizi kaşıyacağım oğlum, bekle. Sizi öyle bir kaşıyacağım ki. Hadi buradan birisi geçsin. İlla ben size mi geleyim, dur. Al lan gel lan buraya eşek. Kaçtın. Bak şu anda kaçtın. Seni keserim ha. Şş. Aferin. <laughs> Nasıl korktu ama. Dur kesme onu. Oğlum ondan kayıp Roger'a gidecektim. Çalı da olabilir mi? Bence değil. Bence çalı da olsaydı panik yapıp bana atlardı ya da kaçardı. Ama Layla ölmeseydi size bir lansiyotluk yapacaktım. Bir güzel bir size bir gözlerinizi şenlendirecektim. Konuşamadım. Anladınız. En sonunda lafı toparladım ama iyiyim. Şu anlık iyi gidiyoruz takım. Ama karşıda Roger varken evet ormancıyken ezerim falan ama yine de oyun uzayınca korkarım arkadaşlar.
なぜか月を見ていると
O yüzden dikkatli oluyoruz. Şımarmıyoruz.
なるの。
Ayrıca adamların Tigreal'i var. Bir anda TF'ye çevirebilir. Sen ne yapıyorsun? Benden habersiz Turtle Myrtle. He? Terbiyesiz. Lan oğlum dur. Lan dur. Şimdi hepsini kestik takım. <laughs> İyisiniz takım. Bu ne yapıyor? Ejderha. Eğitin onu. Eğitin oğlum. Siz onu eğitin. Ben Turtle alıyorum. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum, o size eğitti lan. Dur. Adam Turtle'la çalacak. <laughs> Siz de eğitin dedim takım. Size eğitti adam. Ne yaptınız ben anlamadım ki. Adam 4 vs 1 atıp 2 kişi kesti lan. Şimdi. Birazdan böyle güzel olaylar kopacak. Bu kıyamet ne der? Fırtına öncesi sessizlik. Selamun aleyküm. Ben koparıyorum lan. Gel lan buraya. Madem olay çıkmıyor ben çıkarırım. Arkadaşlar acımam. İzle. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Ejderhaya dikkat edin takım. 4 vs 1 atabiliyor adam. Öyle özel yetenekleri var. Kestim onu. Adamsın. Çok iyisin. Geldim geldim geldim. Aman diyeyim bak. Dikkat edeceğiniz tek adam o. Tuttum onu. Pıt. Güzel. Pıt yaptım. Kestim. Adam öldü. Kesersiniz değil mi? Aha. <laughs> Giderken hiç rahat değil biliyor musunuz? <laughs> Ne olur ne olmaz. Adamın az önce yaptıklarından sonra yani. Gelin alak şu lordu da bitirek. Moskova aşağıda var. Neyse maşamız var.
可愛い子もいるのよ。
Bu oyun uzamaz. Adamların Layla'sı da var çünkü. Oyun uzarsa sıkıntı. Yuzongları da var oğlum. Bir çarı bu. Nasıl yani? Ne diyorlar? Bence bir oran gitmesini bunu aldım. Ne yapayım? Dur yazayım. <laughs> Ne yapayım? Bana ne oğlum? Allah Allah. Sanki aldığı çar çok şey böyle. Saçma sapan bir çar gibi. Ah! Konuşma tamam. Kes sesini. Konuşma. Beni delilendirme. Başka çar alsam daha kolay ezerim. <laughs> Ejderhacım bir ölür müsün? Teşekkürler. Adam havada öldü. Hayır, Roger yerine harbiden başka karakter alsa daha çok ezeceğim. Onu yakaladım. Ama ADC'yi yakalasam daha iyi olurdu. Buradan atsam yer misiniz? Yer ama o değil. Bizim hedefimiz o değil arkadaşlar. Bizim hedefimiz arkadaki Xavier, Layla. Roger gel bakayım gel. Sen çok konuşuyorsun. Çık lan. Terbiyesiz. 60 kod veriyor. Ha, onu da yakaladım. Minyon kessem daha karlı lan Roger'ı kesmekten. Güzel. Bak bu 180 verdi. İyi. Hadi lan onu da tutsaydım triple arkadaşlar. Kes bunu da. Güzel. Başarılı. Tamamdır. Al o zaman kafana. Yok o kaçtı. Oyunu bitirmek için doğru adamları attık. Hem Roger'ı düşürdüm hem de Layla'yı düşürdüm. Oyun bitiren stun değil, oyun bitiren double stun arkadaşlar. Budur. Bitir. Bu adam tutamaz herhalde değil mi? Yani bir zahmet tutamasın. Bir şey değil mi? Oyun bitmeyebilir la. Vallahi. Gidelim Lord alalım takım gelin. Adamlar geri doğacak gel. Okey. Bu lordla direkt oyunu bitiriyoruz. Bunu bile keseriz biliyor musunuz uğraşsak. Ama şu an amacım baitlemek gördüğünüz gibi. Belki skillini falan alırım diye. Buradan açsam yer misin? Çok güzel oğlum. Şunu kestim ve oyun bitti. Zort. <laughs> Çok güzel kestim. Tebrikler. Mükemmel ötesi bir kesiş. Aha. Gördünüz mü? Adam devamını getirdi. Budur. Budur arkadaşlar. GG. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu bir video eklemişimdir konuşamadım. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm